Merhaba, biz bir yıldır Erdem Kolejliyiz. Ee, Ben öğretmenim. Öğretmen olduğum için de benim için hem akademik hem de çocuğun mutlu olması çok önemliydi. Çocuğumuz mutluluk içerisinde sabah kendi kalkıp hazırlanıyor ve akşam eve geldiğinde de heyecanla yaşadıklarını anlatıyor. Akademik olarak da çok mutluyuz. Çünkü beşinci sınıf olmalarına rağmen şimdiden L G S'ye hazırlanmak için çok önemli, Türkiye için, Türkiye çapında önemli olan sınavlara giriyorlar. E, ve burada da okulumuzda çok güzel dereceler çıkıyor. Bu da akademik olarak ne kadar iyi olduklarını gösteriyor bize.
Öğretmenlerimizin hepsi çok ilgili, çok memnunuz. Ekstra sadece akademik dersleri dışında bilimsel projeler, yani o heyecanı biz evde yaşıyoruz. Sürekli yeni bir fikirle, aslında çocuklara inovatif öğretmeyi, düşünmeyi öğreten bir yer Erdem Koleji. O heyecanı ben evde yaşıyorum. Projeleri beraber yapıyoruz. Çocuk bizi sürüklüyor resmen projeler için. Bu içerideki motivasyonu gösteriyor aslında. Ancak gönülden yapılarak bu seviyelere gelinebilir. Sadece ticari bir bakış açısıyla, bir özel okul mantığıyla değil, gerçekten erdemli bireyler yetiştirmek üzere bir odak var. Herkese teşekkür ediyoruz.
Erdemliyiz ve çok gururluyuz. <laughs>